Ezel Bey. Çok tehlikeli bir zaaf edinmeye başlamıştım. Sizin gibi, Cengiz gibi Eyşan'ı merak etmeye başlamıştım. Ne yalan söyleyeyim, hoşuma gitmedi değil. Ama öyle şeylere izin yok. Bakın Cengiz'le sizi ne hale getirdi. Ramiz'i bana vermezseniz bu tehlikeli zaafımdan kurtulurum ona göre.
Ne yapacağım?
Ramiz'le bir gezintiye çıkacaksınız. Leblebici sokakta arabada bırakacaksın onu. Arabada kalacak. Yalnız. Sonra sen arka sokaktaki kafede Eyşan'la buluşacaksın. Garibim, sen çağırdın zannediyor oraya. Belki iyi bir şey söylersin zannediyor. Mutlu aile tablosu falan öyle şeyler.
Yapmazsam?
Çok iyi bildiğin bir senaryoyu tekrar ederiz. Birazdan küçük kırmızı bir nokta belirecek Eyşan'ın üzerinde. İş bitince Eyşan'ın üzerindeki lazer kaybolacak. Sen de prensesini alıp gideceksin. Siz ereceksiniz muradınıza, biz çık. Ezel?
Baba.
Ha?
Ezel.
Ha. Alo yeğen. Ha. Haini buldun demek ha? <laughs> Aferin sana. Aferin, aferin. Hemen başlayalım mı? Acelen ne yeğen? Ha. Tabii. Geldim yeğen, geldim. <laughs> Seni mi kıracağım? Ha? Ali. Ali sana.
Bir yere mi gidiyorsun?
Merak etme, geleceğim.
Çok geç oldu. Sabah gitsen.
Hayrola?
Hiç. Bu ara çok çıkıyorsun buradan baba.
Merak etme. Kendi başımın çaresine bakarım ben.
Ezel yanında olacak mı?
İlla ki. Olacak tabii, olacak. Hadi.
Alo Tefo.
Çek kenara burada.
Sen çık, ben kullanacağım.
Tamam, tamam. Merhaba yeğen.
Az kaldı. Geçecek, az kaldı.
Nerede konuşacağız?
Kenan hepimizin peşinde. Tehlikeye atmayalım. Bu sefer tenha bir yere gidelim dedim.
Bu yol nereye gidiyor böyle ha?
Hiç bana anlatmadın dayı. Kenan'la aranda ne oldu? Her şeyi anlattın. Onu hiç anlatmadın.
Bir şeyler de bize kalsın be yeğen, değil mi ha?
Selma için mi? Kenan'ı Selma için mi sattın? Değdi mi dayı? Kenan'ı sattığına değdi mi?
Bak yeğen, bazı şeyler vardır. Doğrudan da yanlıştan da önce gelir. Sana bir şey söyleyeyim mi? Her saniyesi, her dakikası değdi yeğen, değdi. Doğrusu bu. Sana sabahki hikayenin sonunu anlatmadım değil mi yeğen? Anlatayım mı?
Dinliyorum dayı. Anlat hadi.
Ben geliyorum dayı.
Ben gelmeyecek miyim?
Yok dayı. Kendi halledeceğim son bir iş kaldı.
İyi, öyle olsun.
Bugün Can'ın yanına gittim. Yok, kötü bir şey demeyeceğim. Her şey bitene kadar orada kalsın. En güzel aile orası.
Annem iyi değil Eyşan.
Sonra çıktım. Ne yaptım biliyor musun? Ağlamadım. Gittim kendime elbise aldım. Göstereyim mi? Nasıl?
Çok güzel.
Gideyim giyeyim mi içeride bir yerde?
Yok yok, otur burada, gitme bir.
Belki beline kemer takmak gerek.
Sabaha bakarız.
Cidden.
Tabii. Belki bir sinemaya gideriz.
Var mı o kadar paramız?
Kaçak gireriz.
Tamam.
Sana bir sır vermem gerek ama.
Of. Sırlar yeter ama ya.
Bu önemli ama. Yani başlayacaksak bir daha baştan bilmen gerek gerçeği.
Peki.
Ben aslında yemek yapmayı bilmiyorum.
<laughs> Çok iyi biliyor gibi görünüyordun.
Kitap bilgisi. Sahaya hiç çıkmadım.
Ne diyeyim? Sipariş veririz.
Tamam. Harika. Hatta şimdi gitsek. Eve bir şeyler söylesek. Hı? Hadi kalk. Gidelim. Hadi.
Nasıl anladın?
Senin yanında olmak gerçek olmayacak kadar güzeldi ondan. Kenan sana bir kere kaptırdım mı, bir daha senden vazgeçemez de ondan.
Senden nefret ediyorum Ezel.
O hissi çok iyi biliyorum.
Başından beri oynadım. Herkese. Sana, Kenan'a, Cengiz'e.
Cengiz oraya senin sayende girdi. Değil mi? Senin yüzünden sattı beni.
Tek bir şartı vardı. Buraya Eyşan'ı da getirirsen o zaman girerim dedi. Kenan da burayı o seçti zaten dedi. Doğru, ben seçtim. Bazı şeyleri erkeklerin zevkine bırakmayacaksın.
Kenan'ı oteldeki oyunda bilerek kandırdın. Senin ne kadar güçlü olduğunu görsün diye.
Zavallı şey. Sonra gittim yanına. Görecektin, çocuk gibi ağladı. Yenilmeye hiç tahammülü yok. Üzülme dedim. Yenilmedin ki. Aksine harika bir casus kazandın.
Can,
O kadar taş kalpli değilim Ezel. O bu oyunun dışında kalacak. Söz. Ne kadar iyi biriyim baksana. Tam bir anne yüreği var bende. Bir de abla yüreği tabii.
ben sırf size Ramiz'i vereyim diye. Onun için durdun yanımda.
Zor oldu.
Mert? Mert'i öldürdüler Eyşan. Nasıl izin verdin?
Ben bir şeye izin vermedim. Öldürdüler mi bilmiyorum. Ama bence öldürmediler. Kenan benden daha şaşkındı. Ama yok. Öldürdülerse... Eşitiz demek ki seninle.
Kardeşimi bir daha ağzına alırsan seni bu sefer...
Söyle! Beni bu sefer ne? Ha? Söyle, sen benim kardeşimi öldürdün. Beni bu sefer ne?
Git çabuk, elimde kalacaksın, git. Defol! Defol!
Ali, aldın mı dayıyı? İyi mi?
İyi iyi. Sen iyi misin asıl? Kaçtı mı çiğen? Yakaladın mı? Tamam, geliyoruz. Dayı peki ne dedin Ezel'e? Ne dedin de anladı ki gitmeden önce?
Bir hikaye anlattım ona yeğen. Bir hikaye anlattım, o kadar.
Niye anlattın bu hikayeyi?
Selma bizi suya götürür, susuz getirirdi. O gün anladık ikimiz de. Ama ikimiz de vazgeçmedik peşinden gitmekten.
Ezel de vazgeçmeyecek. Kudurmuştur şimdi ama en azından suçsuz olduğunu ispatlamak isteyecek Eyşan'a.
Benden bir şeyler öğrenmek ister misin? Yeğen.
Evet.
O zaman göster. Ezel'i nasıl vazgeçireceksin Eyşan'ın peşinde koşmaktan? Nasıl tamamen ayıracaksın onu Eyşan'dan? Göster, gel. Sonra öğretmeye başlayayım.
Ortak.
Sonunda kapağını buldun Cengiz. İkiniz de birbirinizden betersiniz.
Hem de nasıl? Ben de sana onu diyecektim. Kızı gördüğümden beri dilimin ucunda bir şey var. Neydi? Ha. O kız sana göre değil oğlum. Tam bana göre.
Şimdi diyeceğim al Eyşan'ı. Sen aksesuarsın Cengiz. Maşasın, anlamadın mı? O kız artık Kenan'ın.
Bana sordu biliyor musun? Bahar'ı kim öldürdü diye. İnanacaktı sana ha. Ben gördüm dedim. Kendi gözlerimle gördüm. Ezel öldürdü dedim. Ben dedim.
Zavallı Cengiz. Bir yalan yüzünden yanında yani. Eyşan'ın acısını kullandın yani. Ama hiç merak etme. İkimizin kardeşini de Kenan öldürdü. Doğruyu anlatacağım Eyşan'a.
Öyle mi? Anlatacağım mı? Emin misin? Sana yaptıklarından sonra.
Hangi birinden?
Benimle alakalı olmayanı. Onların marifeti olanı. İkinci defa hem de. Aynı aileye. Yazık lan size.
Mert'i kim öldürdü?